La.
Ah, video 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 video. Tık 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 tık. Arkadaşlar. Puh, kara köpek seni. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Kaç arkadaşlar kaç. Ben niye oraya giriyorum? Direkt burada hazırda vent var ya. Raporlayacak. Raporla abi, raporla, sıkıntı yok.
Sonra
Yakalanmamak için düzgün konuşmanız.
Arkadaşlar biz adını unuttum. 8'de evet. Biz tam ilk başta 8 numaraya ta okuma odasından işte biz ta elektrik odasına gittik. Tam bir baktık 3 numara ölü bu ölüyü hayır yaparken öldürülmüştü. Öyle gördük.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben zaten bir ikinci yok. Bir önceki oyunda vampirdim yani mantıklıysanız yani vampir olmam yani imkansız ya da olasılık. Yani bilmiyorum, ben vampir değilim. Onu söyleyeyim yani bu konu hakkında da hiçbir bilmiyorum.
Arkadaşlar ben 10 numarayı sevlemek istiyorum. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Geçmiş olsun alırım. Neyse ben 10 numarayı sevdim. Niye diye soracaksanız da 10 numara 3 numarayı elektriği yaparken bulduğuna göre önce yaptı sonra raporladı. Hani 3 bu durumda 10 numara elektriği yapmış oluyor ki 10 numara vampir olsa elektriği yapmazdı. Gelen başkasını öldürdü. Ben ona sevdim. Aga bence yakalanmayacak gibi konuşabildik. Bu kadarı da hile yakalarlarsa.
Arkadaşlar biz dördüncü numarayla 6 numara ben vampirdim tabii ki. İkisini ben öldürdüm. 7 falan. Çünkü ben vampirdim ikimiz dörtle. Çünkü biz vampiriz. Bay bay, bu kadar diyeceğim.
Arkadaşlar ben bir şey bilmiyorum.
Aga sıkıntı yok.
10 numara doğru söylüyor arkadaşlar.
Tamam.
En son onunla elektrik odasına gidiyorduk.
Tamam. Bir dakika.
Evet işte 10 numara doğru söylüyor arkadaşlar.
Spagetti şarkı.
Bir de 3 numarayı ölü bulduk arkadaşlar. 10 numara da doğru söylüyor.
Tamam. Tamam dinle bakalım yarın
Ben bu turu boş geçeceğim arkadaşlar. 10 numara doğru söylüyor.
Tamam.
3 numarayı ölü bulduk.
Ver. Tamam.
6 numara vampirleri söyledi. Kendisi ve 4 numaraymış. 6 numarayla yani 4'müş. İlk 6'ya vereceğim ben. Bence ilk 6 sonra da 4'e verelim.
4 numara ayıp değil mi lan?
Oğlum oyun bu.
Arkadaşlar ben zaten vampirdim.
Oyun bu.
Üçü ben öldürdüm zaten.
Oyun bu. Oyun bu.
İkisini ben öldürdüm.
Oğlum oyun bu. Neyin ayıbı?
Birisini arkadaşım öldürebilir.
Kıskanma. Kıskanma, oyun bu. Sen de ilk başta bulsaydın.
Ne yapayım?
Ben buldum ki.
Lan daha oyun başlamamış.
Köylünün amacı vampiri bulmak.
Kes lan.
Geliyorsun ayıp diyorsun.
Ben sana onu mu derim? Sen beni vampir diye suçladın derim. Ama bir baktık vampir sensin.
Lan ne suçlaması?
Dördüncü
Ben seni
Arkadaşlar ben
numara vampirdik.
sevledim gerizekalı, sen duymadın bile.
Dördüncü.
Ağlama lan.
Sen ağlama lan. Neyse arkadaşlar boş verin şunu. Ben böyle şeyleri çok taktım, bir gün gidip oyunu silip atarsam 10 numaradan bilin. Ya da bunun gibilerden. Elinde sonunda sileceğim, atacağım şu uygulamayı, yeter be. Bombayı yapacağım var ya, oyun oynattırmayacağım lan burada. Canı cehenneme. Arkadaşlar direkt bombayı yapıyorum. Tamam mı? Direkt veriyorum bombayı. Hiç uğraşamayacağım, tamam mı? Canı cehenneme beni söylüyor. Neden söylüyorsa. Nanay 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 nanay.
Melih sen mi öldün lan?
Hayır.
Kim öldü? 8 numara ölmüş.
8 numara.
Abi iyi ki köylü değilim abi. İyi ki.
Benim mızıma çok konuşmam. Ben de hepsinin dazı dazı. Pazara giden azara gider.
Üçümüz mü kaldık?
Yok. O ne yapıyorsun lan?
Oha. Lan. Berkay fotoyu aldım. Her tüm gruba paylaşacağım.
Hadi yürü.
Oh. Eroş'la vampir olduk.
İlk 8.
Geç.
Vampir.
Of. Arkadaşlar herkesin yerini bulacağım. Mağazada birisi var. Tamam. Ha, ne oldu, ne oldu?
4 ve 3 numara bağım. Biliyorum da konuşuyorum. Çünkü 4 numara benim kardeşim yanımda. Hiçbir sesini duymadım 7 numara. Ben 10 numaradan şüphelendim. Çünkü o elektrik odasındaki acil görevi yapmadan direkt ilerledi. Ve sonra bir anda kapılar kapandı. Ve aynısını ona yaptım. Herhalde o yüzden intikam alıyor.
Bak 9 numaracım, canım arkadaşım, canım meleğim. Bak sen orada bak zaten elindeydi adını unutmuş. Hani ışıklar kapanınca o görev çok basit. Sen yapabilirsin diye düşündüm. Hem kapılar kapanmadı. Tek senin kapın kapandı, soldaki kapı kapanmadı.
Oğlum bu benim eski adım lan. Lan Yıldızlıyız benim eski adım.
Sen onu yapacak mısın diye ben öyle duvardan bakayım dedim.
Aga be, nostalji lan.
Gözükmedin zaten. Orada tamam mı? Sonra benim soldaki kapı kapalı neydi adını unuttum. Bak mesela açıktı işte. Sonra ben oradan gittim. Sen
Ben 9 numaraya hak veriyorum. Neden diye soracaksanız hani geçen tur hani 10 numara belki vampir olmayabilir ama ben 10 numara vampirse kesinlikle öleceğimi düşünüyorum. Hani 10 numaradan kaçmaya çalışacağım. Çünkü geçen tur vampir oldum ya. Hani onun acını çıkarmaya çalışıyor benden. Hani arkadaşlar kin kusmaya çalışıyor. Hani 10 numaradan şüpheleniyorum ama şimdi suçluyor falan diyecek, suçlamıyorum da. Bilmiyorum. Gene vampir çıktığımdan haberin yok bile. Yani çıkmadım. Aldım. Satın aldım. Neyse sonuç olarak aldım mı aldım. Hakkımla aldım. Gidip bir yerden para çalmadım. Gittim kendi paramla aldım.
Arkadaşlar ben köylüyüm. Ben vallahi şaka yaptım size. Ben vampirim. Ben gerçekten bilmiyorum ama birisi 10 dedi. Ben de ondan vallahi düşünüyorum.
On vampiri gerçekten. On vampir abi. On vampir olmazsa böyle bize yapmaz işte. Öyle konuşmaz.
Aga ben 10 numaradan şüpheleniyorum.
Ya
Vampirse kesin benden intikam alacak, ben yani söyleyeyim. Bak zaten beni sevmiyor.
Allah çarpsın ki bakın
Vallahi 10 numara vampir.
Abi bir saniye, zaten beni sevmiyor.
arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Zaten beni sevmiyor. Hani kesin diğer vampiri ya da kendisi mutlaka öldü.
Kanka bana 10 tur bak, bana 10 tur neydi vampir çıkmadı.
Abi ben vampirdim. Sizi ellemek istemedim. Acıdım size.
Yemin edebilirim.
Neye yemin edeceğim vampir olmadığını mı?
Hem ben senden intikam almazdım zaten. Ben ilk başta Melih'i öldürürdüm. Bu
Melih mi?
Ben hiç kimse...
doğru çünkü arkadaşlar.
Yani.
He.
Ama bana verin o zaman. Bana verin köylü için.
<laughs> Şimdi boş geçeceğim, kafayı yiyecek birader. 10 diyorum, ona verin diyorum. Kendim boş geçiyorum, kafalarını yakıyorum. Kaldı ikisi, kaldı ikisi, kaldı ikisi be. Tanesini öldüreyim. Melih bak bana güven. Bak bana güven, 10 vampir. Bak 10 vampir Allah rızası için.
Kanka tamam verin.
Bak.
Verin bak yemin ederim ki köylü. Allah belamı versin ki köylüyüm.
Lan ne yaptın?
Bak bir numarayı ye.
Lan bu.
Bak
Ne?
9 numara olabilir bak yemin ederim ki ben köylüyüm.
Oğlum 9 numara olabilir mi? Lan butona bas o zaman, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Ya oğlum bekleyin sen bas bir.
Oğlum lan ben vampirdim ben, mal seni.
Bomba patlayacak.
Puh. <laughs>
İkiniz mi vampir lan? Yok.
Ay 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 ay.
Mallar ya işte mallar ya.
Berkay. Berkay.
Ne?
Kıça göre şemsiye açılmıyormuş demek ki beyler.
Abi ne yaptınız?
Ne?
Abi sen vampirsin değil mi?
Bir numarayı
Birinci numara.
Ne var?
yok.
Sen vampirsin ya. İnanmıyorum ben.
Ya oğlum.
Nasıl bana ne vurursun işte?
Bir numarayı atsana onu. Berkay bir numarayı atsana.
Pancini banani.
Bombombini gusini, tripi tropi borballo
Nereden?
Ben de bir
loli capibarello cocosini, bombombini bombombini, bombini gusini, tripi tropi borballo loli.
Tum tum sahur. 10 numara artık başlat oyunu.
Trulimero trullicino spinni rogo lubiro. Arkadaşlar direkt vampir satın alıyorum. Aga benden şüphelenenler 10, 9, 6. Bu üçünü alacağım. Ama eğer 6 ya da 9 ya da 10'la vampir çıkarsam net. Eyvah şimdi ben yaktım seni.
Arkadaşlar.
6 numara. Seni söyleyeyim mi? Seni söyleyeyim mi 6 numara?
Neyse hadi acıdım, söylemeyeceğim. Sen beni söyledin ama sen köpeklik yaptın. Bok var yani sanki.
Kesintisini de amına koyayım.
Lan kim kesti ya?
Nerede bu haberleşme kesintisi ya?
Lan yeter ya. Lan! Arkadaşlar ne oluyor? 10 numara raporladı. Şimdi yalan atacağım.
Arkadaşlar bakın ben neydi açık havuzun orada gidiyordum. Bak başında bak öldüren kişinin başında 6 numarayla 1 numara önündeydi. 6 numarayla 1 numara önündeydi. Harbiden yemin ederim ki 6 numarayla 1 numara.
Oğlum ne yalan atıyorsun? Ben olay yerinde bile değildim. Ayrıca ben zaten 2 tur vampir çıktım. Tamam mı? 3. turda vampir çıkamam. Ha olur da 6 numara gider, yok ben işte 3'te vampirim, yok işte 8'de vampirim falan. Bir şeyler bir şeyler der gene. 6 numara zaten geçen tur vampirim dediğinde köylü çıktı. Vampirse de vampirim diyor, köylüyse de vampirim diyor. WePlay'de çılgın modda jokerse de vampir der tahminen. Neyse 6'yı boş verelim. Yani ben 2 kez vampir çıktım, tekrar çıkamam.
Ben bilmiyorum ya. 10 numara direkt buton bastı. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Boş geçebilirim.
Güzel suçlamaydı. Elenirsem yukarıdan oyun oynatmayacağım ama 10 numara yalnız. Ona göre ister ele ister eleme.
Ben kütüphanede kimlik şey yapıyorum.
Önce diğer vampiri elemelisin ama sana tavsiyem.
Kimlik doğrulama.
Sonra beni ele ki sana yukarıdan oyun oynatayım.
6'ya mı vereceğiz, 1'e mi vereceğiz? Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben vampir çıktım. Ben 5. numarayı öldürdüm. Sonra 9'u öldürdüm adamın yanında. Hatta 1 numarayla vampiriz biz. Geçiyorum yani bu kadar.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hangisi pisse ben ona veririm.
Arkadaşlar ben şu an var ya en çok hiç ölmedim. Go wake up and let's go. Hadi bay bay. Hadi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar şu an Melih'i arıyorum.
Bir dakika. Ve 10 numara bir susar mısın?
Melih'i kim öldürdü diye bakacağım.
Bir söz hakkı ver. Bir saniye. Bir saniye bir şey diyeceğim.
Şimdi Melih'i kim öldürdü diye arıyorum.
Bir sus.
Arkadaşlar
Bir şey diyeceğim ya.
Melih seni kim öldürdü?
ben öldürdüm Melih'i.
Bir sus.
Ben öldürdüm onu.
Bir sus ya, çok konuşuyorsun.
Nasıl lan?
Çünkü bir numarayla biz vampiriz.
Bir şey diyeceğim ya. Bir sus.
Arkadaşlar bir numara.
Vampiriz biz.
Arkadaşlar size 6'ya bakmayın. O her tur vampiriz diyor.
Arkadaşlar Melih bir numara diyor aradım.
Geçen tur köylüydü gene vampiriz dedi.
Bir numarayla 6 numara.
Bir numarayla vampiriz biz.
Ondan öncekinde vampirdi gene vampiriz. Sen ona bakma, hep vampiriz diyor.
Arkadaş bir numara diyor Melih.
Hep vampiriz diyor. Sen bakma 6'ya, hep trollüyor.
Seni öldüreceğiz ya.
Trollüyor oyunu. 6 numara. Sana oynatmam bu oyunu. Arkadaşlar verin bana da yukarıdan ben 6 numarayı. Oh! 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 Çok kaldım lan, çok kaldım. Şimdi eğlenirsem umurumda değil. 6 numara kendisi kaybediyor vampir olduğunu söylüyor.
Bir numara vampirsi.
Aga bak net, bak net, net info bak net. Ulan kaybettiğimiz kesin ama ben bütün kapıları hazır kapatayım da. Devam ediyorum beklemeye. Geleni öldüreceğim. Arkadaşlar iyi oynadım. Bayağı bir kaybettiğimiz kesin ama gene bir şeyler yapacağım bakalım. Kesin kaybettik kesin. Ama olsun. Gene iki kişi öldürdüm.
Bir numara.
Arkadaşlar ben var ya efsane bir şekilde kaçtım da lan bu kapı açılmadı. Bilmiyorum, ne bileyim ben.
Arkadaşlar ben kimin vampir olduğunu bilmiyorum. Hani 6 numara biz şununla vampiriz bununla vampiriz dediğinde bazen köylü çıkıyor bazen vampir çıkıyor. Hani dediğim gibi geçen turda vampiriz dedi ve köylü çıktı. Bu bir o trollün teki. İkincisi de siz 6'yı boş verin bu arada. Neyse ikincisi de ben iki tur üst üste vampir çıktım zaten. Yani üçüncü tur üst üste vampir çıkabilen birisini de görmedim. Hani çıkabilen varsa helal olsun ama hiçbir yerde görmedim. Kimin olduğunu bilmiyorum. Hani 8 numara da şüpheli gelmiyor.
Kanka para verebiliyorsun oyuna.
4 de şüpheli gelmiyor.
8 numara 1 numaraya ver.
4 numara istediğini söyle. İstediğinizi verin. İstediğinize verin. Sıkıntı yok. Siz kaybedersiniz. İstediğinize verin.
Bir numara bir numaraya ver.
Sıkıntı yok. Verin verin. Sıkıntı yok. İstediğinize verin. Siz kaybedersiniz. Gidiyorsun trollün tekine inanıyorsun. Ondan sonra da geliyorsun burada kaybediyorsun.
Aha.
Aha, tabii. 8 numara istediğine ver.
Kanka oyuna para istediğin kadar vampir olabiliyorsun.
İster boş geç, ister 4'e ver. Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Ah 8'in interneti gitti. Haha. Sen nane yemedin mi şimdi? Kıça göre şemsiye açılmıyor.
Lan.
Bombayı yapmazsan gene kaybedeceksin oğlum. Biz her zaman kazanırız. Anla artık bunu, anla. Biz her zaman kazanırız. İstediğini yap. Diğerinin interneti yok zaten. Yap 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 yap. Sıkıntı yok, yap. Bekle yap. Yap. Ben vampirim, yapmayacağım ki. Bay bay. Bana oy verirsin ha.
Arabada içiyorum, sigara çekiyorum, Reyhan'dan
Reyhan'dan
Ya da İstanbul'a
İstanbul'a arabaya biniyorum, manitayı geziyorum.
İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabaya biniyorum. Manitayı geziyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum.
Yunuslar bir görünce yolumu çevir. 8 numara.
Ben zaten değilim. Bok vampir değilsin ya.
8 numara var ya.
Malsın harbiden malsın ya.
Kaybedersiniz.
Mal mal mal.
İki bir vampir olursa vallahi ramıla.
Bir numara malsın ya. Mal ya gerizekalı. Tam bir
Biz var ya 9 numarayı.
10 numara istiyorsan at beni odana.
Oğlum parayı vampir oluyor ya.
İstiyorsan at.
Tam bir otistik tipi var bir numara.
Bir numarayı nasıl atacağım oğlum, ben atmayı unutmuşum.
8 numara nerede ya?
Melih nasıl atıyorduk?
Beni vermedi. Zekalı.
Nicholas body long deluxe.
Nerede o bir numara?
Aga asla vampir çıkamam bak bir daha. Çok zor bir şey. <laughs> Ondan sonra video bitiyor çünkü artık bu gidişle direkt kaç turdur vampir çıkıyor diyecekler, artık infolayacaklar beni. Aga 2'ye vampir olduk lan.
Melih.
2 numara, 2 numara, 2 numara, 2 numara. Bak sana bir tane taktik vereyim mi? Bak bir kişi termale bakıyor, bir kişi elektriği kesiyor. Öyle kazanırız. Lobide bekleyen biri var, onu alalım. Aga basacaksınız saçma sapan. Basacaksanız ben direktmen çıkarım, sıkıntı yok.
Ha yap.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Basan yüzünden çıktık arkadaşlar. Şimdi tekrardan vampir satın aldık. Bu turdan sonra oyun bitiyor arkadaşlar. Dediğim gibi altınlarımı çok harcamak istemiyorum. Daha çok video çekeceğim çünkü. Onur Türkoğlu WEPLAY silip attı bu arada. Onun haberini size vereyim. Oha! Lan benim eski adaşım geldi lan. Oğlum Yıldızlıyız benim eski adımdı, sen biliyor musun? Adaşız lan, adaşız adaşız. Tabi oyun adaşı, eski adaş. Eski oyunun eski adaşı. Sendeki yeni yıldızlıyız, bendeki eski yıldızlıyız. Birader ben artık Onur Türkoğlu değil ama
Açın açın.
Onurlu Türkoğlu. Elektriği yapacaklar. Neyse bunu ben saklanayım. Az çok tahmin edebiliyorum. Raporlarsa raporlasınlar aga. Çok kişi. Oo!
Aga burada öldürüyor.
Helal olsun. Helal. Helal.
Oy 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 oy.